Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games çekeceğiz. Bu ilk videom biraz acemi olursam kusura bakmayın. Neyse, devam ediyoruz. Uf, İnşallah boştur. Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Videodayım. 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 Neredesiniz lan? Neyse. Hemen gidelim neyse. Abi dolu ya. Neyse. Of. Tekrar gelelim. Belki boş olur. Hı. İnşallah boştur. Ki dolu. Mecburen beklememiz lazım. Bir dakika, şuraya girdik mi? Dolu zaten abi. Ah, ne oldu lan öyle? Of. Ya aha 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 ve baş tam zamanında girmişiz lan. Ah, taş kılıç ve taş kılıç. Abi bu sefer ortadan güzel şeyler çıkardık. Koş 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 koş. Aa, Ankara gitme, ben gideceğim. Gerçi Ankara çok gitmiyor. <laughs> Vurma lan. Vallahi taş kılıçla öldürme. Zaten vurmadı ama ben niye panik ediyorum? Ya abi ya benim lan adam var. Öldürecek mi? Yemek var mı var? Ya. Heh, şu iki tane takım mı lan onlar? Lol. Allah. Allah, adamlar iron baltalı falan. Adamlar sakat.
Adamın diamond baltası var lan. Koş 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 koş. Abi şimdi sırası mı? Neymiş? Aman bana ne? Ya bir sesini geç ya. Üf. Evet, kastı biraz. <laughs> Aa, bu ev tuzaklı mıydı acaba? Dur bakayım. Tuzaksız tamam. Ben de PC'de tuzaklı da. <gasps> Oho, diamond. Oh yeah man. Yukarıdan ön chest var, ne var? Haha. Bu arada arkadaşlar abonem ne kadar artarsa o kadar video çekmeye çalışacağım. Görüyor musun? Benim bina da buradaymış. Çıkabiliyor muyum ki? Çıkamıyorum, Allah kahretmeye. Evet. Ya binada kaç kişi var ya? Lan o adamlardan bir tane diamond falan düşer. Oha! Çüş! Çüş lan. Bunlardan diamond düşer sonra. Allah. Allah. Abi yürü git ya. Chestler yenilendi. Hiç uğraşamam sizle. Ah. Ah, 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 ah. Vallahi dalarım ha. Vallahi dalarım ha. Abi adamın canı gitmiyor lan. Çok büyük bug var. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ölsene lan öl. Öl öl. Ya abi ya ne güzel gidiyordum. Neyse arkadaşlar, bu videoda da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.